Evet, selamünaleyküm değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bağımıza geldik. Bu bağda bu sene danışmanlık hizmetini biz verdik ve sonuçlarını almaya geldik. Hava Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl, durumdan memnun musunuz?
Vallahi çok memnunuz.
Ee, geçen seneyle bu sene arasında fark var mı?
Aa, e, tabii bağların gelişiminde, e, o şeylerin, salkımların büyüklüğünde çok fark var.
Harika.
Geçen sene bir ton falan almıştım. Bakımsız bir bağdı.
Aha.
Ama bu sene altı ton alırsınız <laughs> diyorlar.
Harika.
Bizden çok güzel bağın durumu.
Şimdi detayları gösterelim arkadaşlar. Lafla değil, icraatle biz anlatıyoruz biliyorsunuz. Şu anda yapmış olduğumuz çalışmanın neticesi de burada neler uyguladık?
E, leonardit, orgamineral ve hümik uyguladık.
Evet, dediklerimi harfiyen, evet, dediğimi harfiyen yaptınız.
Hümiği en az üç dört kez uyguladık.
Yapraktan ve topraktan uygulama gerçekleştirdiniz.
Kesinlikle.
Evet, şimdi ben size gezerek arkadaşlar göstereyim. Ee, biraz tatil moduna girdiğimiz için bizi yadırgamayın. Gel. Gel, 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 gel. Bağlarımızın her tarafı şöyle geniş alırsak elhamdülillah istediğimiz netice, e, sonuç verdi. Buyurun. Evet. Yaklaş.
Oo,
Görüyor musun?
müthiş.
Harika. Şimdi asmalarımızın şöyle gelelim. Gel. Gel bu tarafa. Atasözleri hiçbir zaman yabana atılamaz. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur lafı burada görüyorsunuz. Baktık.
Oo.
Her salkım harikulade gelişmiş durumda. Evet. Arkadaşlar, çok lafa gerek yok. Anlatmıyoruz, yaşatıyoruz diyoruz ya. Burada yapmış olduğumuz uygulama. Evet. Gel yaklaş. Bakın her taraf dolu dolu. Şuradan tam alırsan görüyor musunuz? Yani bağımızın tüm asmaları istediğimiz kıvamda, istediğimiz verimi vermiş durumda ve hepsi de dolu dolu elhamdülillah. Elif kızımız da oradan hemen üzümünü aldı. Yavaş yavaş götürüyor. Gel.
Nasıl Elif tadı?
Güzel.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Evet, bizi en çok mutlu eden çiftçimizin mutluluğu.
İlaçsız.
Şu yüzüme baksana anne.
Onu da biraz önce duydunuz. Geçen sene bir ton almış.
Anne şu yüzüme bak.
Bu sene hesaplamaya göre altı ton hesaplanıyor.
Anne şu yüzüme bak.
Daha da fazla alacağına inanıyorum ben. Gel bak neden diyeceksiniz. Çünkü bu seneki üzümler hiçbir tanesinde boncuklama dediğimiz olay yok. Görüyor musunuz? Tüm asma dolu dolu, hiç boş yok. Bak şu tarafa doğru baktığımızda da bir asmanın üzerinde zaten kilolarca üzüm var. Her salkım da elhamdülillah istediğimiz kıvamda. Görüyor musun? İşte bu. Yani özellikle uygulama sahalarında ben olayı anlatmak istiyorum. Yani çok laf değil. Çok iş, güzel sonuç. Evet, burada da gel bak bir başka asmamıza geçelim. Ne demek istediğimi şimdi şöyle kaldırdığım zaman anlarsınız. Görüyor musun? Yaklaş. Bakın hiç boş yok. Tamamı dolu. Ve hiçbir tane de çürük yok. Hiçbir tane yanma yok. Çünkü burada aynı zamanda e, güneş yanığını önlemek için diatomit uyguladık. Böceklerden korunması için yine diatomitle burada önlem aldık. Ve sonuç görmüş olduğumuz gibi aynı şekilde buradan da bakalım. Evet, şöyle kaldırıverdiğimizde dolu dolu bağımızın güzelliklerini görüyoruz. Evet arkadaşlar. Yani toprak anadır, toprak verendir. Toprağa doğru şekilde dokandığınızda, toprak organik maddesini kıvamına getirdiğinizde, vermiş olduğumuz gübreleri doğru şekilde çözeltiriz. Bitkinin istemiş olduğu bitki besin elementlerini tam vermiş oluruz. Bitkiler bitki besin elementlerini tam alırsa bitki direnci artar, hastalıklara karşı da, yani burada herhangi bir ilaçlama yapmanıza gerek kalmaz. Şu anda Siyonizmin bize dayatmış olduğu şey, gübre veriyoruz adı altında verilen gübreler toprakta çözülmüyor organik maddeyi düşürdükleri için ve aynı zamanda böceğe çekiyor. Yani öyle bir tuzak kurulmuş ki, yani tek işlemle çözebileceğiniz işi çok işlemle elinizdeki parayı tamamen alarak ve sonuçta da fiyasko olarak sizi hezimete uğratıyorlar. Onun için biz diyoruz ki şu sonucu görmek istiyorsanız, bakın şu sonucu görmek istiyorsanız mutlaka mutlaka toprağı doğru tanımanız gerekir. Gelin.
Evet. Yani şu asma bu asma yok. Hepsini tek tek gezelim. Görüyorsunuz. Hiçbir tanesinde boş. Hepsi dolu dolu. Elhamdülillah. Bakın şurada içine kapanmış asmamız. Şöyle bakalım. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Alt o kadar dolu ki arkadaşlar. Şöyle kaldırdığımızda sonucu görüyorsunuz. Evet. Bir tane de alalım artık değil mi? Harika bir lezzet. Gerçek üzüm tadı. Harika bir lezzet. Bu kadar. Anlatmıyor, yaşatıyoruz. Görüşmek üzere.